Merhaba sevgili yaylar. Özel yaşamınızda sizi huzursuz eden ufak bir detayla ilgilenebilirsiniz. Bu konuyla ilgili çözüm bulma konusunda kararlı olacak, sonunda da hedefinize ulaşacaksınız. Kendinize güvenin ve kararlılığınızı kaybetmeyin. Bugün on üç Kasım iki bin on dört Perşembe, Jüpiter günündeyiz. Aslan Burcu'nda ilerleyen Ay, özgüvenimizi ve dikkat çekme isteğimizi arttırabilir. Sabah saatlerinde etkili olacak Ay-Merkür karesi, ilişkilerimizde bazı kuşkular ve kıskanç düşüncelere neden olabilir. Ego, gurur ve gereksiz inat iletişim sorunları ortaya çıkarabilir. Oğlak Burcu'ndaki Mars ve Koç Burcu'ndaki Uranüs arasındaki kare açı, kontrolü zor enerjiler ortaya çıkarabilir. Dürtülerimizi ve tepkilerimizi kontrol etmeli, sabırsız ve riskli eylemlerde bulunmamalıyız. Akrep Burcu'nda birleşen Venüs ve Satürn, maddi kavramlarda yetersizlik, değer görme konusunda endişe ve korkular yaratabilir. Bir yandan hem maddi konularda hem ilişkilerimizde sağlam ve kalıcı temeller oluşturmak isteyebilir, gerçekçi ve somut adımlar da atabiliriz.